Ballı tırtılım hoş geldin.
Bana ballı tırtılım deme demiştim.
Mother, hamam böceği gelmiş.
Hani ev boştu?
Wow, sakin ol kovboy. Tuesday pazarındaki iş erken bitmiş.
Ha, lanet olsun. Daha önceden söyleseydin seni sinemaya götürürdüm. Cumal Ceber 2 izlerdik.
Eminim izlerdik.
Hey, kapayın çenenizi, PUBG oynuyorum burada.
Bir de abim geldi.
Yavaşça elimi bırak.
Teresa kim? Instagram'dan fotoğraflarını beğenmiş.
Rahibe meslek sesinden bir kız kardeşim o benim.
Her kız kardeşine maylan mı yazıyorsun?
Ha, profili gizliydi ama.
Jennifer, ne yapıyorsun kız burada?
Bir aşkı bitiriyorum Mother.
Kızı duydun. Get the fuck off.
Resmen bug'ımı buldun. Aldatıp aldatıp yüzük alıyorsun. Sayende 37 kere evlendik. Ama artık tahammülüm yok. Teksas'taki kadınlar seni görünce yolunu çeviriyor.
Ha?
Gördün mü bak.
Saçmalama. Ebemdi o.
Seni çıkardığı güne lanet olsun. Bitti, gidiyorum ben.
Yüzükleri geri ver o zaman. Canın cehenneme.